6 silindirin sesi yok mu? Ver diyor, ver. Ver diyor. 1, 2, 3, 4, 5.
Müzikle hiçbir alakamız yok diyorsun.
6, hiçbir alakası yok. Arabayı mesela orijinal şey yapıyorum işte, alıyorum. O diyorum ki mesela bu arabaya bir şey yapmayacağım diyorum. Arabayı ondan sonra bir hafta geçiyor aradan. Yani hani mesela muhakkak bir şey yapmam lazım ya arabaya. Jant almam lazım. Hani ne bileyim. Yani park ampulü bile olsa mesela almam lazım yani benim arabayı.
Like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments.
Yani bilgisayarında bile o E30 fotoğrafı vardı.
And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gani Tümer'in yanındayız. Onunla bir E30 belgeseli tadında bir ufak bir anlatım yapacağız. E30 hakkında da yaşanmışlığı olan bir insansın.
Aynen bayağı bir yaşadık hem de. Çok yaşadık.
Asıl bu sevdaya sen nasıl başladın? Ne seni tetikledi? Bir ufaktan onunla başlayalım istersen.
Bu sevda nereden başladı? İvedik yarışlarından başladı. O abilerimiz falan işte E30'da gazlıyorlardı falan. Ondan sonra o arabanın tutkusu başladı. Ondan sonra hayalini kurmaya başladım. O hayalimizi de hani Allah'a şükür gerçekleştirdik. Yani bilgisayarında bile o E30 fotoğrafı vardı. Yani her yerde.
Benim bildiğim bir şey daha var abi. Yanlışsam düzelt. Sırf arkadaşlar Gani Tümer o dönem bu arabayı almak için bir çılgınlık yapıyor. E60'ı var. E60'ını satıp alıyor. Doğru mu abi?
Aynen evet, E60'ımı verdim. HB plakalı bir tane E60'ım vardı. Onu verdim. O arabanın parasıyla da komple bunu topladım. A'dan Z'ye. Yani mesela ne gerekiyorsa. Yani mesela sevgi bu. Ben bu hani arabayı mesela yağmurda bile çıkartmam. Yağmur yağdığı zaman muhakkak çadırını kapatırım. Hani ne bileyim yani ben bu arabaya yok.
Deli gibi gazlamıyoruz diyorsun yani bu o zaman.
Ben yani hayatta kıyamam yani.
Hani her gün
Haftada bir kere belki o da. Ama mesela geri kalan hep mesela arabam burada yani dursun yani tozlanmasın bana yeter. Yani ben bu arabaya sonuçta emek harcıyorum. O çalışıyorum, ediyorum.
mesela şöyle bir laf olur. Genelde insanlar der abi.
Hı hı.
Şu şu yaptığım işlerden daha büyüktür bu sevda diye. Senin mesela neyinden büyüktür bu E30?
Ya
Hani hayatında ne kadar bir önemi var bu E30'a?
benim sevdam şöyle, o arabaya bindiğin zaman her şey değişiyor.
O koltuğa oturmak yani.
Yani mesela tüm hayal ettiklerin, her şeyin yani mesela gidiyor. Yani bu arabacılık sevdası bitmez. Ben yani hani mesela toprağa girdikten sonra biter anca bu.
Ben hani mesela 50 yaşıma da gelsem ben o lastiği parlatırım. O arabanın altını silerim. Her şeyi yaparım. Yani E30'un varsa yani şeysin ya, hani ne bileyim böyle mutlusun yani. Vitesi şöyle bir geçireceksin. <laughs> Bitti.
Ama şöyle de bir konu var. Arkadaşlar 06 Ankara Modifiye'de de Gani abimizin videosunu çekmiştik.
Hı hı. Evet.
Hatta o dönemde iyi bir izlenme oldu yani.
Aynen.
250 bin falan izlenmesi var. Hala videoda o kanalda aktif şekilde duruyor arkadaşlar.
Aynen evet.
Jet her zaman burada yatıyor.
Jet o arabam ayrı ya, o arabam.
Tofaş, Doğan Selex arkadaşlar. Ama bir E30'a geçince de bu arabalarda bir ufaktan unuttun abi. Ben hissettim ya.
Yok.
Yani bilmiyorum yani, bir şey demeyeceğim.
Yok, unutmadım. Baksana çadırın altında duruyor. Toz bile yok üstünde arabanın.
<laughs>
Yani bu arabanın da bende hani şeyi çok farklı. Onu da belki bir önceki şeyde çekimde anlatmışımdır. Farklı yani. Ben bu arabayı yani çok seviyorum yani. Hani çocuğuma bile bırakmam yani ben bunu. Öylece dursun ya.
Ama şey abi, bu konuda mesela Jet'e <laughs>
Arabayla beraber beni gömsünler. Jetle beraber gömsünler beni.
bak buradaki muhabbet şu arkadaşlar. Mesela Jet bir Doğan Selex yapılı, hatta zaten dış çekimlerde duvarda da var grafitisi, burada tabloları da var.
Evet. Evet.
Buna nazik davranıyordu. Buna ne kadar harcasan da nazik davranmıyorsun işte.
Nazik. Ama buna harcayacağım bir şey kalmadı ki.
Mevzu ondan, mevzu onda.
Sadece bir su tutmuyor arabaya. O yani harcayacağım hiçbir şey kalmadı arabaya.
<laughs>
Daha yani ne yapayım ki? Onu alıyoruz, dolduruyoruz. Bitiyor. Artık mesela hani insan mesela sıkılıyor kardeşim.
Yani cadde aynen.
Şimdi mesela bunu doldur, onu yap, şunu yap, şunu yap. Ondan sonra bitti mesela. Daha mesela yapacağım bir şey kalmadığı için bu sefer mesela başka araba. O zaman babamın arabasına bile sarıyorum yani. Gidiyorum jantını takıyorum, ıvırını zıvırını yapıyorum. Yani bu sevda bitmez ya. Vallahi bitmez. <laughs>
Peki bu E30'un senin hayatını etkileyen bir sürü olumsuz olaylar oldu.
Çok, çok olumsuz o.
Cezaevine bu araç yüzünden Gani Tümer girdi.
Evet doğru. Ama bunun hani mesela çoğunun haberi yok. Hani şeyde paylaşmak istemedim sosyal medyada.
Aslında kötü bir olay yüzünden girmedin abi.
Yok.
Alnın her zaman hak olabilir o durumda.
Yani benim dosyam hani yani benim sabıka olarak şeyden var. Tehlikeli araç kullanmaktan yani beni cezaevine attılar. Yani mesela çok hoş bir şey değil. Ondan sonra cezaevine girdiğimde adam mesela cinayetten girmiş. Adam diyor ki bana sen diyor neyden geldin diyor. Driftten geldim diyor. Yani adam bana diyor ki drift ne diyor ya. Adam mesela bilmiyor yani onu. Anladın mı?
Ya ülkemizde son zamanlarda bu konular zaten meydana geldi. Daha önce öyle giren yoktu.
Aynen evet. Evet. Öyle bir şey yoktu aynen.
Yani
Ama iyi bir şey değil yani. Şimdi mesela akıllandırmak için mi içeri akıllanmadım.
peki akıllandın mı?
<laughs> Akıllanmam. Daha da delirdim. <laughs> Vallahi bak daha da delirdim yani. Daha halen de uğraşıyorum yani. Yapıyorum ne yapıyorum.
Bu ceza yediğin biliniyor zaten. Onu sen bir önceki videoda da söylemiştin.
Evet.
Ama ben bildiğim kadarıyla arkadaşlar bir araba parası kadar var diye biliyorum. Belki fazladır, onu sen söyle.
Vardır hani şöyle yani öncekine göre yani hani aldığım fiyatı geçti. Yani şöyle geçti, tek seferde 25 milyar yersen 5-6 kere veya işte 10 milyar yersen hani 5 milyar yersen bu fiyat hani çoğalıyor. Yani nereden baksan 100 milyarı hani bulmuştur. Bundan yani öncesi de var zaten. Hebire ödüyoruz, tekrar ceza geliyor.
Bir de senin zaten çadırın altındaki araba da illegal.
Ödüyoruz, tekrar ceza geliyor.
Normal bir araban da yok.
Aynen. Aynen normal bir arabam da yok işte.
Yıllardır yiyorsun zaten bu cezayı.
Hani yani mesela arabayı mesela orijinal şey yapıyorum işte, alıyorum. O diyorum ki mesela bu arabaya bir şey yapmayacağım diyorum. Arabayı ondan sonra bir hafta geçiyor aradan. Yani hani mesela muhakkak bir şey yapmam lazım ya arabaya. Jant almam lazım. Hani ne bileyim. Yani park ampulü bile olsa mesela almam lazım yani benim arabaya.
Kesinlikle. Araba zaten dış çekimleri yapılacak arkadaşlar. Güzel bir sesi var. Ama ve lakin yaptığın setuplar, doluluklar, aksesuar olarak yaptığın güzel doluluklar.
Evet. Aksesuar, modifiye, motor, alt takım. Tamam.
Bunlar nedir? Ne değildir? Nelere girdin bu arabada? Nelere sen kendi elinde değerek yaptın, ettin?
Yani
Bunları bir istersen bir söyle bize.
şimdi şöyle ben bu arabayı aldım. Arabanın kapısını hani şöyle açtım, dedim ki Allah'ım ben ne yaptım dedim ya. Ben dedim bu işin içinden yani mesela nasıl çıkarım dedim ya. Vallahi bak. Arabanın A'dan Z'ye. Hani adam mesela bir şey yapmış arabaya, benim hoşuma hani gitmiyor. Ben orayı söküyorum mesela, başka parçasını takıyorum. Daha iyisini takıyorum. Motoru, alt takımı, arka takımı, ne bileyim diferansiyeli, şaftı, iç döşemesi, tavan döşemesi, göğüsüne kadar, elektrik tesisatına kadar A'dan Z'ye sıfır yaptım. Her şeyini. Hani mesela harcadığım para da yani bu arabalara yani haram değil. Hani harcadığım zaman da keyif işi bu. Hani özentilik diye de bir şey yoktur arkadaşlar. Benim arabamda mesela bir şey görüyor ya. O mesela özentilik değildir mesela. Aynısını alıp kendi arabasına yapıyorsa hani mesela benim yaptığım bir şey mesela hoşuna gitmiştir. O da mesela aynısını yapıyordu. Ama millet diyor ki özenti diyor.
Ya zaten şöyle ya onlara bakmamak lazım arkadaşlar.
Millet. Öyle bir şey yok abi.
Zaten şimdi sen de biliyorsun. Güzel E30'a yakışacak birkaç parça var.
Aynen. Aynen, aynen öyle, evet.
Yani bunu herkes bir nevi aynısını takacak ama yakıştırmak çok önemli.
Evet.
Senin yaptığın jant uyumu, lastikle çamurluk arasındaki mesafe.
Aynen. Aynen öyle.
Ama sen daha çok dıştan çok sen bir yürüyen olarak da senin araban daha bir farklı.
Aynen yürüyenini aynen biraz sıkı yaptık onu. Yani
Keyif veriyor mu?
çok keyif veriyor ya.
<laughs> Arkadaşlar bütün reelslerinde zaten.
Vallahi. O araba <laughs> o araba hani biz arabanın hani direksiyonla bindiği zaman hani mesela bu arabanın direksiyonla bindiği zaman ayrı bir keyfi var.
<laughs>
Ondan sonra bu arabanınki ayrı bir keyfi var.
Peki ben sana bir soru sorayım. Asıl bunu gerçekten dürüstçe cevap vermeni istiyorum abi.
Tabii ki.
Bu araba bindiğin zaman tesisatlı geziyorsun.
Aynen.
Bunda tesisatı açıyor musun yoksa o sesi mi dinliyorsun?
Vallahi bu arabada kapılarda iki tane hoparlör var, bir tane Pioneer'ım var. İnceden bir tıt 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 yapıyor. O tamam. Zaten arabanın motor sesiyle egzoz sesi yetiyor. Yani bu arabaya bindiğin zaman o hani altı silindirin sesi yok mu?
Ver diyor, ver. Ver diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Müzikle hiçbir alakamız yok diyorsun.
Hiçbir alakası yok. Zaten müzik sistemi motorun içinde komple.
Şey White diyorsun. <laughs> Ölüm serisi.
<laughs> Yani o ses yetiyor yani. Yani sen mesela kafan nereye verirsin o zaman motor sesi oraya gidiyor.
Öyle.
Yani motor bölümünde de şöyle ben bu arabanın motorunu keyfi olarak kendim indirdim. Zaten arabanın altı M50 25, ondan sonra üstü M52 400 kapak var, piston var, gol var, krank var, ondan sonra enjektörü var, emme manifoldu var, boğaz kelebeği var, harici beyin var. Bir dünya bir şey var işte.
4-4'ü bildim mi dedikleri bu mu abi?
Aynen 4 4'ü bildim mi dedikleri yani bu olay. Yani hani mesela çok çok keyifli araba. Yeni model araba bile bu hani keyfi yani vermez. Yani kullanan zaten bilir.
İmkanı yok zaten.
Abilerim, kardeşlerim bilir.
Evet.
Şuradan da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şey zili de açın arkadaşlar.
Saygılar. Ding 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 ding.
<laughs> Biliyorsun ki E30 diğer 3 kasalar gibi değil zaten.
Evet.
36-46 gibi değil. Biraz daha kendin kafasına göre
Yani bu aynı bu arabalar zaten çok farklı bir arabalar. Şimdi mesela bu araba 89 model. Adam mesela 2000 model veriyor bana. Hani üstte mesela para da vermesi gerekiyor. Ama ben gene yani yok diyorum. Ama hani polislerden dolayı ileriki zamanlarda yani belki satabilirim.
değişikliğe gider miyiz diyorsun.
Ya işte bilmiyorum. Hani mesela o zamanki fikrime bağlı, projeye bağlı o. Yani ne olacak?
Ama biraz da yılmışlığım var abi.
Ya ben arabadan yılmadım.
Polisler.
A'dan Z'ye her şeyini hani sıfır yaptım arabanın. Ama polisler beni yıldırdı artık ya. Vallahi.
E30 tavsiye edilecek bir araba mı? Bana onu söyle.
E30 kardeşim, E30 hani şöyle paran varsa binersin. O paran yoksa yani bu arabaya binemezsin. 2 2 daha 4. Yani polislerden artık mesela başını alamazsın. Hani mesela paran çoksa eğer ki hani cezanı yersin, arabana binersin. O ayrı bir şey. Ama yani parası olmayan bu arabaya binemez. Hani zaten arabanın masrafı çok fazla.
Sahne E30'un.
Sahne burada.
Gerçekten bir arsolist gibi.
Hey, I'm kind of glad you didn't pick up. I kind of just called to hear your voice, so your voice recording was enough. I should hang up. What am I doing? I miss you. I miss you.
She walks home with the AirPods on, but the same song stuck on repeat. Hoodie pulled up over her eyes, 'cause she's not in the mood to speak. She got one 31 still one, didn't mean to fall so deep. She walks home with the AirPods on, with the same Same songs on repeat. Same songs on repeat. Same songs on repeat. She got one dirty one, still one didn't. Same songs on repeat. Same songs on repeat. Same songs on repeat. She got one dirty one, still one didn't. She got one dirty one, still one didn't.